Şimdi Path of Exile ile ilgili iki tane bilgim var size. Bir, zaten dün tekrar etmiştim. Bugün de tekrar etmek istiyorum. Onu tekrarlayacağım. Path of Exile şu anda dünya üzerinde dört ülkede ucuz. Onlardan birisiyiz. Ve büyük ihtimalle fiyatları arttıracaklar. Çünkü bence yanlış girdiler. Onu da söyleyeyim. Bu yüzden Path of Exile oynamayı düşünüyorsanız ilerleyen zamanlarda da, çünkü ya elinde sonunda bir oyun oynayacaksanız ve ciddi zaman yatıracaksanız endgame'de coin'e ihtiyacınız var. Stash almak için ihtiyacınız var abi coin'e. Stash'ler endgame'de yani mecburi diyeyim. Mecburi değil ama mecburi abi. O yüzden hani tekrar söylüyorum, bu önemli. Alacaksanız, almayı düşünüyorsanız, oynamayı düşünüyorsanız, ilginiz varsa bu janraya bugünden alın. Yarın artabilir. Birçok ülkede aslında ucuz çıktı yanlışlıkla. Sonra fiyatları arttırdılar. Bir MENA bölgesi, Siyah, e, Sis bölgesi, işte Rusya filan ucuz kaldı. dört beş bölge filan ucuz. O yüzden hani fiyatı bir anda fıtıp diye artabilir ve yani biz yarı fiyatını alıyoruz. Hani yüzde kırk beş elli dolar, şey, yüzde kırk beş elli yüzde daha az alıyoruz. Bilerek ucuz girmediler bence. Onun da sebebini söyleyeyim. Bunu hani şey olarak söylüyorum. Ben Path of Exile'la da hani şeyle de bir konuşukluğum var. İletişimim var. Daha önce de söylemiştim size. Aslında şey yapmayacaklardı. Yerel fiyatlandırma yapmayacaklardı arkadaşlar. Hata bu. Onu söyleyeyim. Hani dümdüz söyleyeyim. Hata bu aslında. Şu anda çaktırmıyoruz. Kafayı eğiyoruz. Alttan geçiyor şu anda. Hani o yüzden bu oyuna ilginiz varsa bence şu andan alın. İkinci şey de, o da bir önemli. Şu bana da şey yapıldı. Oyuna evet Türkçe olayını konuşmuştuk. Olmayacağını da konuşmuştuk. Bugün hatta bu çıkınca konuşmaya okey oldum artık. Yani çünkü ben onu söyleyemiyordum normalde. Bana ben ilk geliyor hani Türkiye'den en azından birkaç şey olacak. Çünkü bil-, görmediyseniz, yani gördüyseniz bilmiyorum. Technopat'ı da Oyun Gezeri'de falan Amerika'ya uçurdular. Amerika'da içerik çektirdiler. Bu arada şey konusunda da biraz linçlemişler Path of Exile'ı. Abi hani Technopat ne alaka falan. Arkadaşlar Amerika vizesi. Amerika vizesi gerektiği için birçok yayıncı da içerik üretici de Amerika vizesi olmadığı için uçuramadılar bazı insanları. Bazılarında çakışması oldu. Tarih çakışması. Misal selamünaleyküm. Ne yazık ki Malta'ya denk geldi. Ne, ne yazık ki çok kötü timing. Yani inanılmaz, çok, inanılmaz kötü bir timing. Çok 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 kötü. Yani çok kötü çakıştı. Daha önceden planladığımız için. Neyse abi, o kısmına geçiyorum. Ama bana da dedikleri şu: Türkçe konusunda Türkçenin olmadığını biliyoruz. Ben hani ilk sorduğum şey buydu. Türkçe var mı oyunda? Türkçe yok. Fakat ben alın dememin sebebi de o. Early Access'te ne kadar başarılı, ne kadar satarsa ona göre Türkçe konusunda ittirecekler. Yani onu da söyleyeyim. Her ne kadar ben de dediğim gibi bu oyunda bence Türkçe ben olsa da kullanmam. Çünkü build'ları bilmem neleri falan okumak için ne kadar önemli olduğunu da biliyorum. Hani yapamıyorum. Fakat yine de Türkiye'de bazı oyunların tutması, yani değil, mesela bizim geçen Path of Exile şeylerinin yorumlarının altında bile insan şey diyordu. Abi ben Türkçe olduğu için Diablo dedim, seriyi çok sevdim, Path of Exile oynayacağım diyen adam vardı. Ya bu, bu bile çok bence hani her türlü Türkçe olması bence hoş. Yani ga- gayet hoş. Bakalım Ya ilgi de çok fazla, ben görebiliyorum. Ben hiç beklemediğim bir ilgi var bu arada Path of Exile'a. Ben acayip mutluyum bu konuda. Şeyi de görebiliyorum, hani insanların ilgisini de görebiliyorum. Diablo ile beraber Türkiye'de biraz daha A R P G'ye bir ısınmışız. Güzel olmuş bu. Evet, evet, Diablo belki bir kapı açtı insanlara. Çünkü insanlar şey, hani görüyorum daha çok fazla insan soruyor. Yeni başlayacak insan var. Şans verecek Path of Exile biri görüp korkup iki ile şans verecek çok fazla insan var. Beraber koptancı tabii istediğin gibi. Yani şey, oyun zaten her zaman öyle. Hani dört kişi oynayabiliyorsun. üç dört gün önce olan bir şeyde konuşmamıştım. Fırsat bulmamıştım. Steam bir değişiklik yaptı arkadaşlar. Biliyorsunuz Season Pass satıyor birçok oyun. Season Pass'ten kastım hani böyle işte ilk D L C'miz üç ay sonra gelecek, ikinci D L C'miz dokuz ay sonra gelecek tarzında şeyler yapıyor. Ve Season Pass'ler satıyor. Ekstra hani içerikler falan satıyor. Season Pass kuralları ekledi Valve. Bir, her D L C'ye artık her Season Pass'te her D L C için çıkış aralığı belirtmek zorundasın. Çıkış aralığı olarak da yani mesela şey iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde ilk D L C'miz, iki bin yirmi beşin dördüncü çeyreğinde ikinci D L C'miz çıkacak diye belirtmek zorundasın. Ve sen bu çeyreği tutturamazsan tabi erteleyebilirsin ama çeyreği üç aydan daha fazla tutturamazsan bir kullanıcının iade hakkı oluyor. İki, aynı zamanda mesela sen birinci D L C çıkardın, oyun tutmadı, ikinci D L C iptal ettin. Yüzdesel olarak iade alabileceksin. Hani bütün D L C Season Pass'i geri almayacaksın. Fakat yüzdesel olarak geri alabilecek. Böyle bir Valve yeni önlem almış. Milleti dolandıran Season Pass'çilere karşı çok iyi bir karar. Yani gerçekten çok çok iyi bir karar. Çünkü yani çok öyle oyun var. Bu aralar hani ciddi ciddi çok çok böyle Season Pass diye açıklayıp ondan sonra Season Pass'i yarıda bırakıp oyuncuları da birisini aldın, ikincisine de al beş dolarlık kupon falan diyen çok firma var. O yüzden böyle bir City Skylines aynen örneklerden birisi. Adamlar hani iki yıl Season Pass iki yıl gecikti şu anda. Yani millet şey gibi kullanıyor oyun firmaları. Abi biz paranı aldık, faize yatırdık, biz bu parayı yiyoruz, sen bir ara içeriye alırsın. Şimdi alayım, ver lan paramı. Hani öyle şey mi olur? Neyse, böyle bir şey yaptılar. Çok doğru bir karar. Valve gerçekten eline koluna sağlık ama işte markette tekel olmanın da en büyük artılarından birisi. Bunu kötüye de kullanabilir Valve ama böyle de iyiye de kullanabiliyor. Bunu kötüye de kullanabilir. Yani tekel olmasını kötüye kullanabilir. Fakat onun yerine iyi iyiye kullanıyor. Dava tarzı bir süreç mi olur? Valve yok. Valve direkt kendi kendine karar aldı. Ben böyle yapacağım, böyle istiyorum diye. Oyunun Steam üzerinden kalkması ve oyunun tamamen kapanmasına karşı bir şey yapamazsın. Ona bir şey yapamazsın. Yani beş sene sonra kalkmasına bir şey yapamazsın ne yazık ki. Drop ne zamanında? Ya şeyler yeni geldi. Kumaşlar boyandı, geldi. Nakış testi yapıldı direkt bir tanesine. Çok güzel gözüküyor. Hızlı bir şekilde büyük ihtimalle haftaya çıkar. Abi artık Black Friday günü yok. Direkt ayı var. Direkt bir ayı biz indirim ayı diye kabul ettik. İndirim de yapmıyoruz, adam sikiyoruz sadece. Kasım ayı indiriyoruz gibi yapıp hadi biz sizi sikelim ayı oldu. Yok, Türkiye'de değil, dünyada bu arada. Şu anda direkt dünyada da indirim olmuyor. Herkes isyanda. Yani çok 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 az giriyor. O geçen şeyde isyan etmişler. Bizde zaten daha pahalıya çıkıyor. İşin komik tarafı. Yurt dışında da millet yine indirim oluyor ama şey indir eskiden yüzde yani oğlum eskiden Amerika'da Black Friday'de öyle bir indirim oluyordu ki yüzde elli yüzde altmış millet birbirini bıçaklıyordu lan. Gerçi İngiltere İngiltere'de hobi olarak birbirini bıçaklıyorlar. Onlar hani bıçaklamak için de sebep arıyorlar. Şimdi o da bir şeyde değil de artık şey, geçen TikTok'ta birini gördüm. yüz on beş filan kapımdan çıkmam lan yüz on beşe filan diyor. yedi bin altı yüz X üç neden ülkemize gelmiyor? Dünyaya gitmiyor abi. Onunla alakalı. Yani şey değil. Amerika dışında, Amerika'da daha doğrusu sadece şey, neydi o herif şey, Micro Center dışında dünyada hiçbir yere satmıyorlar. Bir de Almanya'da bir firmaya sattılar galiba çok az. Tam te- Türkiye'lik ürün bu arada harbiden beş bin altı yüz X üç D ve yedi bin altı yüz X üç D tam Türkiye'lik ürün. Yok satar ya, yok satar yani. Satmıyorlar. Yapacak bir şey yok. Ya gördüm bunu gördüm ya. Rod boş yapmış abi. Yani A R P G demek çok mantıksız. Souls-like, roguelike gibi demek için Diablo-like diyelim. Ya abi bak bunu, bu konuşmayı on sene önce yapsan tamam. on sene önce dese bak, on sene önce hani Path of Exile yok ya şey yoksan hani okey. Fakat diğer yani Path of Exile gibi bir oyunun çıkışına beş gün kala böyle bir açıklama yaparsan senin götün yanmıştır. Yani sıkıntı bu. Yani zaman ve mekan dediği şey on sene önce doğru olabilir ama on sene önceki durumda değiliz ne yazık ki. Yani artık Diablo o seviyede bir oyun değil ne yazık ki. Hani şey manasında o seviyede bir oyun değil. Mesela Souls-like dememizin bir sebebi var. From Software'dan herhangi bir oyun çıktığında en iyisi oluyor. En fazla satan değil şimdi. Evet, en fazla satan Diablo oluyor. Diablo en fazla satan oyun. Hayvan gibi satıyor arkadaşlar Diablo, ne olursa olsun, o ayrı bir konu. Fakat şey değil. Hani olay satma değil, iyilik aynı zamanda. O, o, o yüzden hani yapma. Yapma. Şu zamanlama da çok kötü. Çok çirkin yani. Bir de hani şey olarak çirkin. Şey gösteriyor abi, hani özgüvensizliğini gösteriyor. Sonraki canlı Diablo beş bu kadar satmış. Satar satar abi. Dia- Diablo üçten sonra Diablo dörtte bu kadar satıyor.